Herkese merhaba değerli yarışsever dostlar. At Yarışları Tahminleri kanalı Horse Turk'te birlikteyiz. on bir Eylül Çarşamba günü gündüz İstanbul Altılı Ganyan düşüncelerimi sizlerle paylaşacağım. Toplamda dokuz koşulu bir yarış programı var Veli Efendi Hipodromu'nda. Dolayısıyla iki altılı ganyanımız mevcut. Tahminlere geçmeden önce her zaman olduğu gibi videoya beğeni ve yorumlarla desteklerinizi be- bekliyorum. Aynı zamanda kanalımıza hala abone değilseniz abone olarak da bizlere destek olabilirsiniz. E, destekleriniz bizler için çünkü çok önemli. Gelelim İstanbul'da birinci koşuyla yarışlara başlayalım. Birinci altıda handikap on altı bir yarışta saat on dörtte başlayacak. Yarış bin dokuz yüz metre çim pistte. E, bu koşuda altı at start alıyor. Tabi yarışın handikap on altı olması biraz soru işareti yaratıyor bende. Fakat altı at koştuğu için çok da fazla hani ne kadar sürpriz çıkabilir diye düşünmeden de edemiyorum. Ee, burada biz tabii üç numaralı Kral Çıplak burada Gökhan Kocakaya ile arasında favoridir. Fakat rakipleri olacak bence. Ee, kolay yarış olmayabilir onun için. beş numaralı Star Moon elli bir buçuk kilo free, hatta bende ilk at olabilir Ali Yıldız'la. dört numaralı Evol ve Özcan Yıldırım'la ve iki numaralı Acartay Görkem Özçelik. Yani toparlayacak olursak beş dört üç iki şeklinde bir sıralama yazabiliriz. Ee, uygun kilosundan dolayı beş numarayı başa alıyorum. Arkasına dört üç iki şeklinde e, bu dört atla birinci koşuya başlıyoruz. İkinci koşu şart dört üç yaşlı Araplar bin iki yüz metre çim pistte koşulacak. Bu yarışta ise önceliğimiz iki numaralı Zemberek Akın Sözen'le son iki çim yarışını kazanarak formda geliyor. Rakibi beş numara Fırat'ın gücü Gökhan Kocakaya, altı numara Genç Sevda Ahmet Çelik ve üç numara Yanacak Vedat Abiş. Sıralama iki beş altı üç. iki beş altı üç. Geldik üçüncü koşuya. yedili plase ve birinci altılı Ganyan'ın üçüncü ayağı için tekimiz burada. iki yaşlı İngilizler bin iki yüz metre sentetikte koşulacak bir yarış. Burada bankomuzu söylüyorum. beş numaralı Perfect Sunset Akın Sözen'le banko. E, bu yarışa güzel galoplarla geliyor. dört numaranın da galopları güzel. Her iki safkan da ilk startlarını kazanarak başlamışlardı. Fakat e, beş numaranın ben biraz daha pedigrisini daha fazla beğendiğim için tek olarak tutuyorum bu safkanı. E, bu safkanla ilgili şöyle de ilginç bir araştırma ortaya çık e, o araştırırken, yarışlarını incelerken şöyle bir bilgiyi keşfettim. Bu safkanın babası Catalina Cruiser e, Amerika'da aygırlık yapıyor ve iki üç gün önce e, Şili'ye satılıyor bu aygır. Ve ilginçtir, ülkemizde bu Catalina Cruiser isimli aygırın sadece üç yavrusu koştu. sekiz kez start aldılar toplamda ve altı tane birincilik yaptılar. Bu altı birinciliğin içinde hem çimde hem kaba kumda hem sentetikte kazanan yavruları var. Hatta yavrularını da söyleyelim. Ee, biri Calypso'ydu. Cemiloğlu ekürüsünde dört kez koşup iki kez kazanmış. Biri Perfect Sunset zaten ilk startını kazandı. Diğeri de yine bu senenin ikililerinden Pointry of Motion var. Kemal Kurt ekürüsünde. O da üçte üç yapmıştı Ankara'da. Çok ilginç yani ülkemizde böyle bir başarılı yavrular veren aygırın üç gün önce Şili'ye satılması. Üstelik Amerika'da Lansent harasında bulunuyor ki Türkiye Jokey Kulübü aygırı Daredevil de orada. Yani bu aygırı bence biz almalıydık diye de düşünmeden edemiyorum. Çünkü ülkemizdeki yavruları çok parlak bir başlangıç yaptı. Böyle yetiştiriciliğe meraklı yarışseverlerimiz varsa küçük bir anekdot olsun istedim. beş numaralı Perfect Sunset Banko diyoruz. Bakalım yarın yarışını izleyeceğiz. Dördüncü koşuyla ikinci altılıya da başlayalım. Satış koşusu üç yukarı İngilizler bin altı yüz metre çim pistte on atın mücadelesinde. Burada bizim öncelikle tuttuğumuz safkan on numaralı Luminance bomboş kilosuyla Ali Kaçmaz idaresinde ilk atımız. Rakibi altı numaralı Steel Hawk Ahmet Çelik'le. Daha sonra burada sizlere önermek istediğim iki safkan daha var. dört numaralı Saudade Muhammed Mir Bilgin ve iki numaralı King Fury Özcan Yıldırım. İkinci altının başlangıcı olan bu yarıştaki sıralama on, altı, dört, iki. Beşinci koşuya geçtim. Maiden üç yaşlı Araplar bin üç yüz santiteye çıkıyorlar. Burada yine çok hazır durumda pek çok isim var. Zor geçecek bir yarış. Favorimiz on numaralı Tekir Bey'i Vedat Abiş'le Özgün Han temsilcisi. Rakibi on bir numaralı Yılma Şah'ım Akın Sözen'le Yılma Başar temsilcisini de yazıyoruz. sekiz numaralı Esenimo Hışman Çizik. yedi numaralı Ersan Şah Gökhan Kocakaya. Bu dört safkanı yazıyoruz ama yazamadığımız mesela bir dört numaralı Buzdevi aklımızda kaldı. bir numaralı Beyserhan aklımızda kaldı. Bu iki safkan da ya bir şekilde düşünülebilir. Biz şimdilik sığdıramadığımız için hepsine on, on bir, sekiz, yedi şeklinde geçtik. Altıncı koşuya geldim. Yalçın Batur koşusu üç yaşlı İngilizler bin dört yüz santimetreye çıkıyor. İki safkan arasında bir yarış. iki numaralı Perfect Player çok formda. Gökhan Kocakaya var. Diğer tarafta da bir numaralı Dragon Sun var ki Ayhan Kurşun'la ki Hayrullah Doğan ekürüsü de My Dear Sun'da bu sene fırtınalar gibi estiriyor adeta. Hem Dragon Sun hem de geçen Internasyonel Boğaziçi koşusunda kazanan bir baba kardeşi vardı. Borrego.
Ee, bakalım Dragon Sun'la da ekip yine kazanabilecek mi? Birkaç gün önce Boğaziçi koşusunu Borrego ile kazanmıştı Doğan Ekürüsü çünkü. E, tabi bir yanda da şeyde Arcan Ekürüsü'nde de çok iyi kanlar var. İzzet Aksoy Ekürüsü'nün tüm safkanlarını satın almıştı. Yani Perfect Player ve Dragon Sun arasında en az hata yapan kazanır. Duruma göre bu iki safkandan biri de tek geçilebilir ama şimdilik ben ayırt edemedim. iki bir, iki atla geçiyorum. yedinci koşu şart beş, dört yaşlı Araplar bin altı yüz çimde start alacak. bir numaralı Belki Sana Gökhan Kocakaya ile Banko. İkinci altılar için bir numara tek. sekizinci koşuya geçiyorum. Maiden üç yaşlı Araplar bin üç yüz sentetikti. Favorimiz altı numaralı Kızgın Yürek Vedat Abiş'le. Rakibi Ekürler'den burada dört numaralı Ertuğrul Onulzade. Daha sonra bir numaralı Aslan Kılıcı Ahmet Çelik ve on numara Yörük Çelik Ali Yıldız. Sıralamayı toparlayacak olursak altı bir dört on. altı bir dört on bu koşuda. Ve son yarışa geldik. Şart üç dört yukarı Araplar bin iki yüz sentetikte düzenlenecek bir koşu. Şöyle e, baktığımızda burada favorimiz. Bu arada bu yarış bayağı biraz kalabalık. Sürpriz olma ihtimali de var. üç numara Maviş'in Kızı Akın Sözen'le favorimiz. dört numara Gül Ağa Ahmet Çelik. on beş numara Tek Yürek Selim Kaya ki uzun süre aradan sonra yarış gördü. Daha iyi koşmasını bekleriz. Ve on numara Olala Hışman Çizik. Yani bir de burada aslında mesela benim uzun süredir takip ettiğim bir at var. on iki numaralı Üstün Kız bir türlü kazanamadı. Çok sürpriz de isteyenler onu da ekleyebilir. üç dört beş e, düzeltiyorum. üç dört on beş on daha sonra on iki. üç dört on beş on on iki kalabalık bir yarış, sürprize müsait. Evet, bu şekilde tahminlerimizi de bitirmiş olduk Veli Efendi Hipodromu'nda. Tabi yarışlar çimde mi koşulur, sentetikte mi koşulur, onu da bir yarış saati yaklaştığında bakmak lazım. Çünkü İstanbul'da e, bu akşamdan itibaren yağış bekleniyor. Bakalım, göreceğiz pistler nasıl değişecek mi bir sonraki gün. Tabi biz videoları bir gün önceden paylaştığımız için şu anda bunu kestiremiyoruz. Onun dışında bu videonun arkasından Elazığ tahminlerimiz de olacak. Bizleri dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Beğeni ve yorumlarınızı bekler. Herkese bol şanslar dilerim.